Kim abi? Biraz sonra.
Aldın mı diğerini?
Bitti.
Dikkat et, orada adam var.
Aynen abi.
Murat.
Tamam, risk atmayalım abi, yanına geliyor.
Dikkat et, açıkta durma.
Marked a location.
Dur basacağım.
Hiç açıkta durma.
Adam var herhalde.
Nerede işaret?
Watch out!
Çok iyi abi bu. 4 numara orayı işaretliyor.
Şu botu alayım.
Arkada bot var abi. Başlayalım mı abi? Başlayalım.
Diğer adam nerede? Burada burada. Aldım onu. Çık yukarı, çık çık çık.
Nerede abi?
Çabuk.
Güzel.
İki kişi var, bekle. Murat bekle.
Gideyim mi abi ben?
Yo yo bekle. Sen git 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 git. Bak, kaldırmasın arkadaşlar.
Ben de
Gel gel. Diğeri nerede?
Ben basacağım abi, bir dakika.